Hitman players have often challenged.
Diana Sheep, Hitman, Diana Sheep, Hitman.
Hitman play. Hitman play.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım P O G P ve Hitman Absolution'ın bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün en sonunda geriye kalan diğer kaşar rahibeleri öldüreceğiz ve böylece mutlu olacağız ve hepimiz çok sevineceğiz. Diyeceğiz ki oley, hepsini öldürdük, hepsini öldürdük diyeceğiz ve sonra çok mutlu bir şekilde el ele tutuşup koşacağız. Ben galiba aşık oldum. Arkadaşlar ne yapacağız? En yakın arkadaşım Aykut bugün Almanya'ya gidiyor. yedi ay boyunca yok ve ben galiba ağlayacağım bütün akşam. Kötü bir his. Yani düşünsenize yedi senelik bir arkadaşım her hafta bizde geliyor. üç yüz altmış beş gün her sene yüzünü en az birlikte geçiriyoruz. Yani düşünüyor, düşünebiliyor musunuz? Attack of the Saints. Saints. Heh, tamam. Şimdi çok seksi bir kıyafet var üzerinde. İki tane rahibe var öldürmediğim.
What do you mean, no reply? Raise them again.
Yes, ma'am. Calling Saints Team one. Come in, Saints Team one. Report. Over. Sir, this operation concerns national security. The government will, of course, compensate you for the damages. But for the moment, I need you to cooperate. Step over here, please, sir.
Oha, ben nerelere geldim böyle?
Much obliged.
Abi yapma be. Ne güzel öldürmüştüm ha. Orada ben ne yapabileceğimi anlamadım. Şimdi iyi oradaki adamlardan öyle kaçıyorum da nereye kadar kaçacağım yani? Ben gerçekten anlamadım. Ee, oo hareket. Ağzına sıçayım. İlk yardım bir alalım. İlk yardım bir alalım. Tamam. Şimdi. Şimdi bu.
What do you mean, no reply? Raise them again.
Yes, ma'am. Calling Saints Team one. Come in, Saints Team one. Report. Over.
Şimdi bu, bu kadını buraya çağırmam lazım.
Nothing but static.
What was their last location?
First floor walkway, ma'am.
Perplexing. Keep trying, soldier. Let me know the instant you make contact.
Tamam. Şimdi şu kadını tamam. Şimdi çok kal-, güzel kalçaları olduğu için onu bayağı bir geç öldürmeyi planlıyorum. Şimdi, e, ne yapabileceğimi düşünmeye çalışıyorum. Şimdi şuradan kaçıp gidebilirsem belki bu adamların... Tamam. Bakalım. Şuradan çıkalım be. Aha. Abi orada. Dur. Görmedi.
Look, if forty-seven is still alive in there, we've just lost the element of surprise.
Tamam, güzel.
I've seen the man's handiwork. See, we lit this place up.
Hey, who are
Huh.
Command, thought I heard something. Checking it out. Over.
Abi gir ve bu bölüm bayağı zorlayacak beni anladığım kadarıyla. Ölü adamı görme lütfen. Lütfen ölü adamı görme ama...
Command, requesting medevac ASAP. We got a casualty.
Evet. Beden ceset bulundu ve bok yedik.
Command, we got a casualty.
Şuradaki adam beni illa görecek zaten.
Position is compromised.
Ben bölümü nasıl geçeceğimi bilmiyorum.
Please advise. Command, Golf Echo here. I got nothing, but I doubt if we're out of the woods yet.
Tamam.
What's happening?
Puan kaybettik ama şu an tek amacım şu bölümü kolayca geçebilmek yani. Tek amacım bu yani şu an.
That's a negative. We don't have
Check every square inch. Move, move!
Evet. İmkansız ki yani bana verdikleri... Bunlar yemek falan, bunları direkt benim öldürmem lazım. Hiçbir assassinate yapamam yani. Direkt öldürmem lazım.
Stay alert. Possible situation.
Vaa! Çok efsane de böyle olmayacak. Nasıl yapacağız onu? Yani bir, bir şekilde bunları böyle hiç zorlanmadan benim tek tek assassin, assassinate yapmam lazım. Onun, onun e, yolu da bayağı zorlayıcı yani dediğim gibi. Şimdi şuradan çıksak.
What do you mean, no reply? Raise them again.
Yes, ma'am. Calling Saint Team one. Come in, Saint Team one. Report. Over. Sir, this operation concerns national security. The government will, of course, compensate you for the damages. But for the moment, I need you to cooperate.
Bir şey yok, bir şey yok.
Step over here, if you please, sir.
Bu burada seksi seksi duruyor. Tamam. Arkanı döner dönmez şuradaki güzeller güzeli kadını öldüreceğim, haberin olsun. Oha. Nasıl yani? Baga gel.
Yeah.
Sir, I don't know you. Sir. Sir! When I talk to you, you stop.
Abi!
Case is closed.
Anladım.
No casualties.
Situation got worse. Commencing pursuit.
Peki ben oradaki benzin pompasını kullandım. Sonra ne yapacağım? Benzin pompasını kullandıktan sonra onların ikisi de patlayacak mı? Diğer rahip oraya geldiğinde. Anlama, oraya kadar anladım bak.
What do you mean, no reply? Raise them again.
Yes, ma'am. Calling Saint Team one. Come in, Saint Team one. Sir, this operation concerns national security. The government will, of course, compensate you for the damages. But for the moment...
Tamam. Problem yok. Problem yok. Gayet iyi, gayet iyi. Diğer rahibenin oraya gelmesini bekleyeceğiz şimdi. Şimdi şuradaki alevi, alev var ya, oradaki alevi yakmam lazım anladığım kadarıyla. Çünkü oraya gidecek ve o benzin deposunun patlaması lazım.
Is this all of them?
Peki o benzin deposunu nasıl patlatacağız yani?
Should be it. All right. You load the bodies onto the bus. You start wiping down the place. Remove all visible blood stains and sweep for bullet casings.
Tamam.
This was a highly unfortunate gas explosion, people. Nothing more. No casualties. Get to work.
Dur. Tamam. Şuradaki adam geçsin. Şu an bana doğru gelen bir adam var şurada. O beni görecek galiba çünkü. Görme, görme.
You got it? Excuse me, sir.
Evet.
Hey, you didn't hear me. Sir? Sir, you're gonna have to stop that right there.
Bunu yıkabiliyor muyum?
Mister! Hey, stop right now! I'm being serious. This is not a joke. It's him! Don't let him get away!
Ben şu an nasıl benzin depolarını hallettikten sonra orayı nasıl yakabileceğimi düşünmeye çalışıyorum. Anlatabildim mi derdim size? Oradaki benzin depolarını hallettik. Peki nasıl yakacağım? Şu an derdim o yani benim. Orayı yakabilmenin bir yolunu bulmam lazım. Öyle bir şey fırlatıyor, fırlatabilecek falan olmam lazım.
What do you mean, no reply?
Yes, ma'am. Calling Saint Team one. Come in, Saint Team one. Report. Sir, this operation concerns national security.
The government will, of course, compensate you for the damages.
Tamam. Bir şey yok.
But for the moment,
Don't I know I'm in the academy?
Bir şey yok. Bir şey yok. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Gayet güzel.
Is this all of them?
That should be it.
All right. You?
No way.
And the bus is in place. We're ready to load.
Goddamn new guy. New guy?
Tamam. Alev yangın çıkartmanın şu an bir yolunu bulmam lazım. Abi burada molotof kokteyli falan olması lazım. Şu adamı alaşağı etmek istiyorum şu an. Gel bakalım. Kimse görmedi. Bence şu ana kadar gayet başarılı gidiyoruz. Tamam. Molotov kokteyli tarzında bir şey lazım bana o benzin istasyonunu patlatabilmek için şu an. Abi benzin e, olmuş. Rahibe oraya gidene kadar bekleyeceğim. Sonra abi oraya pat diye ateş açacağım bir anda. Onların ikisi de geberecek. Çünkü bu bayağı ağır bir bölüm yani. Başka türlü bu, burayı geçemem.
Hadi rahibe. Gel bakalım rahibe. Burada ateş var. Bunlardan birini alıyor olabilmem lazım ya. Aynen böyle bakın. Aynen böyle. Aynen böyle. Gördünüz mü? Hitman dediğiniz böyle oynanır işte. Çok güzel olmadı mı?
One, bringing in an ambush more than you want.
Tamam. Şimdi içeri geri gireceğim ve şu kapıdan çıkacağım direkt.
Got that?
Gözükme, gözükme. Çok güzel. Tamam.
Ghost alert. He's off. Hey.
Aman aman. Aman aman. O oraya bakarken ben de buradan çıkıp gideceğim.
Cute guy. Too cute. Almost.
Hayır. Hayır.
Approaching with caution.
Hayır. Hayır. İnanamıyorum. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Evet. Hazır mısınız? Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hey.
Şu ana kadar gayet iyi gidiyoruz gene her zamanki gibi. Görmedi kimse şu ana kadar. Görmedi. Gayet güzel. Bismillahirrahmanirrahim.
Still in pursuit.
Yes be! Yes! Yes! Allahu Ekber. Ne kadar çok rahibe var lan böyle.
Have your men search the cornfield.
Yes, ma'am. Sweep the cornfield. Standard two by two grid formation. Move out. Over.
Niye bu kadar çok rahibe var peki? Onu sorabilir miyim acaba? Bu kadar çok rahibe olması sizce olağan dışı bir durum değil mi? Ve buraya girebiliyor muyum yani? Bakalım şuraya girebilecek miyim? Bir onu görmek istiyorum. Giremiyorum. O zaman şuradan bir yerden mısır tarlasına girmem lazım direkt. En yakın giriş şurada, şu arabanın orada. Tamam. Tamam. Şimdi burada saklanacak yer var. Ee, içgüdümüz güzel. Adamı öldürmeye gerek yok. Direkt göreve gidelim.
Give it up, forty-seven. We know you're out there.
Tamam. Şu an
Stop that. Stand up.
sesi, sesleri duyabiliyorlar ama ben böyle çökersem beni çıkartamıyorlar anladığım kadarıyla ki bu çok güzelmiş.
All of them? When? Roger that, over. Cleanup team just found the bodies of Saints Team one.
Ya ya
It was the work of a professional. Our target is still on the loose.
ya.
Stand down, forty-seven. You got nowhere to run.
Tamam, güzel. Bunlar gittiler. Şimdi burada niye ortada böyle bir mekan var anlamış değilim ama rahibelerden biri orada. Şuraya bir girip bakmak istiyorum. Burada sanki işime yarayabilecek bir iki bir şey var. Güzel. Radyo değil de hula hoop kızını alalım. Aha tornado, ay tornavida güzel. Şimdi. Tamam. Rahibe orada. Bir şey patlatarak onu öldürebileceğimi zannetmiyorum. Tamam, o içeri girdi. O yüzünü yıkarken şunu iki saniyede bir halledelim. Gel bakalım. At abi içine. At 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 at. Çok güzel. Biri gitti.
Şimdi hemen şuradaki tarlaya girmem lazım. Aha, çok güzel be. Çok güzel. Tam yerine koymuşlar adamlar kayıt noktasını. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama hani öldür yani demişler. Öldür ve kaydet.
Salafi's somewhere out there.
Şimdi. Someone out there.
Watch your six.
İkisi, aha. Biri tam orada ya. Tam öldürmelik şu an.
Who is that? Hey, who are you? You there? Excuse me. Hey.
He's out there.
I'm talking to you, sir.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir adam var ve yürüyor.
I'll be forced to take action. Him! What's going on over there?
Allah'ım ya.
Shoot to kill! That's an order! And
Something's off.
Here's combat. Gonna check it out.
Gayet güzel gidiyorduk da olmadı.
What? Hey!
Olmadı, olmadı. Öldür hadi o zaman. Öldürün madem benim. Bir şey yapamıyorsunuz ha. Ha tamam. En son kayıt noktasında o rahibeyi öldürmüştüm. Onun için o rahibeyi öldürdüğümü inşallah varsaymıştır. Yoksa ayıp etmiş olur. Tamam, güzel. Şuraya bir gidelim bakalım. Burada ne var acaba? Çünkü orada adam var. Hiç boşuna adam öldürmeyelim şimdi. Tamam. Radyasyon kulesinin olayı ne peki? Bir işime yarayacak mı acaba? Sniper mı var orada ya da? Oraya sniper koymuş olabilirler. Bilmiyorum. Böyle bir hani böyle sniper'la öldür hepsini deyip koymuş olabilirler. Gayet de güzel olur yani.
Still checking. Backing off for now.
Dur. Rahibelerden biri şu an başıboş bir şekilde orada ölmek için dolaşıyor yani. Tamam. Tam şu an.
Watch your six.
Görmedi. Kimse görmedi. Orada bir adam var. Onun etrafından dolaşmam lazım. Çünkü şu an yakalanırsam orada da bir adam var.
Target is in the vicinity. Look alive.
Aha.
Ciddi misin ya? Bana mı geliyorsunuz ikiniz de? Yoksa alay mı ediyor? Oo. Tamam. Orada da bir adam var. Gayet güzel, tamam. Orada da bir adam var. Adam olmayan yer yok zaten. Tamam. Gel. Tamam. Şu ana kadar gayet iyi gidiyorum. Ölmesinler yani. Bir zahmet. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl çık? Oho be arkadaş. Kayıt noktası yok ki güncelleştirebileceğim. Bu adam ben boş boşuna mı öldürdüm şimdi yani? Tornavida var değil mi bende hala? Tamam. Bir tanesi gitti.
Command, we got a casualty, but no visual on possible target.
Tamam, problem yok. Problem yok. Elinde sonunda peşini bırakacaklar.
Whoa.
What's happening?
Command, be advised, we have a casualty. Stay alert and proceed with caution.
I think we got a situation.
Tamam.
Command, we have a casualty. It is confirmed. Requesting permission to
There.
Oo.
That's no place for anyone. Don't care how eccentric they are.
Search formation. Move out.
İyi gidiyorduk ya.
I have reason to believe that we are still in danger. Checking perimeter. Damn it!
Don't let the target is gone. No sign here. We lost him.
Tamam.
We've got him.
Abi silah, silahta kurşun kalmamış. Mükemmel.
Çok güzel. Çok saçma oyun yapmışlar ya. Çok kuvvetliler ya. İmkanı yok yani. Yok abi bu öldüremem çünkü çok kuvvetliler. Gerçekten çok kuvvetliler. Ama gene geçen bölümde de bulduğum gibi bir yolunu bulacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Eğer ki bu videolar hoşunuza gidiyorsa ve izlemeyi gerçekten seviyorsanız e, desteklemek amacıyla sadece videoları beğenmeyi unutmayın. Beni inanılmaz teşvik ediyor. Gerçekten daha fazla video çekmem için beni çok heveslendiriyor. Kanalımda ilk kez video e, izliyorsanız ve hoşunuza gittiyse günlük videoları kaçırmamak için bir saniye. Ne oldu ki şimdi anlamadım ben. Ha anladım. Onu öyle de öldürebilirmişim. E bölüme yeniden başlarım. Bu sefer onu öyle öldürürüm. Bakalım daha çok puan alırım belki. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın.